on beş Ocak bin dokuz yüz kırk yedi Los Angeles'ta sabah yürüyüşüne çıkan bir kadın, boş bir arsada ikiye bölünmüş bir kadın cesedi buldu. Kurbanın vücudu kusursuz şekilde kesilmişti. Ağzı kulaklarına kadar yarılmıştı. Vücut boşaltılmıştı. Kan yoktu. Sanki başka yerde öldürülüp sergilenmişti. Cesedin kimliği kısa sürede tespit edildi. Elizabeth Short, lakabı Black Dahlia. yirmi iki yaşında Hollywood'da oyunculuk hayalleri kuran bir genç kadındı. Ama hayatı, sevgililik ilişkileri, geceleri ve karanlık çevresi hep söylenti konusuydu. Soruşturma başladı ama bir yere varamadı. Polis gazetelerle birlikte çalıştı ama yüz elliden fazla şüpheli sorgulandı ve hiçbiri tutuklanmadı. Cinayetten günler sonra Los Angeles Times'a içinde kurbanın eşyaları olan bir mektup ulaştı. Harfler gazeteden kesilmişti. Parmak izi yoktu. Gönderen kişi kendine Black Dahlia avcısı diyordu. On yıllar geçti. Davaya takıntılı dedektifler, belgeselciler, yazarlar oldu. Ama dava hiçbir zaman çözülmedi. Black Dahlia hala konuşulmayan bir kabus. Ve katili belki hala bir yerlerde sessizce izliyor. Daha fazla içerik için bizleri takip etmeyi unutma.